Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta canlı yayın kasma sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. TikTok'ta canlı yayını açmak için bazı şartlar var. Eğer bu şartları sağladıysanız canlı yayın açabilirsiniz. Canlı yayın açarken bir kasma sorunu yaşıyorsanız internet bağlantınızı kontrol edebilir, TikTok uygulamasını silip yeniden yükleyebilir. Bu gibi çözümler işe yaramazsa TikTok'un support bölümünden detaylı destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.